Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle 3 gün sonra 29 Eylül'de Rusya'da Soçi'de gerçekleşecek Cumhurbaşkanı Erdoğan, Vladimir Putin, İbrahim Reisi görüşmesi öncesinde Ruslar ve İranlılar bir türlü rahat durmuyor. Bu kapsamda çok sayıda haberimiz olacak. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov dün açıklamalarda bulundu. Kırım'daki Duma seçimlerine ilişkin eleştirilerin diplomatik profesyonellik yoksunluğu olduğunu ifade etti. Kırım konusunun sonsuza dek kapandığını, zira profesyonel insanların bunu bilebileceğini ima ediyor. Daha sonra yaptığı açıklamada Türkiye İdlib vilayetinde ılımlı muhalefeti ayırmaya yönelik Putin-Erdoğan anlaşmasına uymadı. Türkiye'nin kontrolündeki gruplar Hümeynim'deki Rus üssüne operasyon düzenlemeye çalıştılar cümlesini kullandı. Gören de inanacak. Türk Silahlı Kuvvetleri kontrolündeki Afrin bölgesinin güneyindeki Basufan ve Barat bölgeleri Ruslar tarafından yine hedef alınıyor. İki bölgede de Türk Silahlı Kuvvetleri üssümüzün bulunduğunu söyleyelim. SuriyeGündemi.com'un haritasını görmektesiniz. Hemen hemen her yerde irili ufaklı Türk üssü bulunuyor ve Ruslar görüldüğü gibi neredeyse yanı başını vurmuş durumda. Ülkemiz ise top atışlarıyla sadece karşılık vermekle yetiniyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Suriye'ye yönelik İdlib saldırısının BM ve Güvenlik Konseyi'nin 2254. sayılı kararı çerçevesinde olduğunu iddia ediyor. Buna yönelik Rusya Araştırma Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz şu açıklamalarda bulundu. Türkiye kendi sınırında Rusya'nın karakol açmasına göz yumarken Rusya'nın Ukrayna'ya TB2 silah satışına tepki göstermesi izah edilemez. Rusya sadece kendi bakış açısıyla olayları çözmeye çalışırken ilişkiler zarar görebilir açıklamasında bulundu. Çok uzun açıklamalar yaptı. Önemli kısımları aktarmaya devam edelim. Türkiye Rusya'nın garantisi nedeniyle Tel Rifat'a operasyon düzenlemedi. Ancak şimdiye kadar o bölgeden gelen atışlarla ondan fazla şehit verdik. Bu haliyle Türkiye'nin Menbiç, Ayn İsa ve Suriye-Irak sınırına operasyon yapması gerekiyordu açıklamasında bulundu. Türkiye kendi sınırlarında daha önce ilan ettiği 30 kilometre güvenli alan stratejisini uygulamalıydı. Bu stratejiden vazgeçilmesi Türkiye'yi Suriye sınırındaki operasyonlara açık hale getiriyor. Rusya İdlib'i Türkiye'nin yumuşak karnı olarak görüyor. Bundan önceki Astana ve Soçi görüşmeleri öncesinde de birçok defa İdlib'e operasyon düzenledi. Soçi öncesinde yapılan bu hamleler bir bakıma görüşmede baskı kurmak için yapılıyor açıklamasında bulundu. Türkiye'nin Suriye politikasında bir an önce revizyona gitmesi gerekiyor. Ancak bu revizyon geri çekilme olarak değil, tam tersi tüm sınırlarda güvenli bölge alanını genişletmek olmalıdır. Yoksa Suriye sınırı her zaman açık hedef olacaktır şeklinde kendisinin açıklamalarını Okumuş olduk. Dediğimiz gibi İdlib'de işler hiç iyi gitmiyor. Yine Fırat'ın batısına geçmeyin dediğimiz halde Fırat'ın batısındalar ki bana bu da saçma geliyor. Çünkü zaten Fırat'ın doğusunda sınırdalar. Yani bu da şunu ifade ediyor. Fırat'ın doğusunda kalın, batısına geçmeyin. Bu da yanlış. Fırat'ın doğusunun da tamamen temizlenmesi gerekiyor. Özellikle sınır bölgelerimizde maalesef yıllardır bunlar bulunuyor. Rusya'nın yaptığı da ilginç. İkili ticaret hacminin 100 milyar dolara yaklaşması beklenirken tüm bunlara rağmen Rusya bu şekilde hamlelerde bulunuyor. Anlamak da güç. Yine Rusların inşa ettiği Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ikinci ünitesinde bu yılki çalışmaların tamamlandığı duyuruldu. İkinci güç ünitesinde bu yıl planlanan temel inşaat ve montaj çalışmaları başarıyla tamamlandı şeklinde şirket tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'da parlamentonun alt kanadı Devlet Duması için yapılan seçim sonuçlarına Komünist Parti'nin karşı çıktığı ve izinsiz gösteri düzenlediği duyuruldu. Başkent Moskova'daki Pushkinskaya meydanında düzenlenen gösteriye yüzlerce kişi katıldı. Geçen hafta düzenlenen seçimlerin hileli olduğunu ileri süren göstericiler seçim sonuçlarının iptal edilmesini talep ediyor. Seçim yarışında ikinci gelen Komünist Parti Genel Başkanı Gennady Zyuganov ise gösteriye katılmadı. Çin, Kazakistan mallarının ithalatını kısıtlarken Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev tarafından yapılan açıklamada Kazak-Çin sınırında Kazak mallarının bulunduğu binlerce vagonun mahsur kaldığını duyurdu. Kazak firmalar Çin tarafındaki sorunlar hakkında resmi bilgi eksikliği nedeniyle sözleşme şartlarını yerine getiremiyor cümlesi kullanılmış. İngiltere'nin AB'den ayrılmasıyla ülkede kamyon şoförü eksikliğinden kaynaklanan tedarik sorunları bazı süpermarketlerde rafların boş kalmasına sebep oluyor. Başkent Londra'da marketlerde özellikle sebze ve meyve ürünleriyle hazır suların satışa sunulduğu rafların boş olduğu görüldü. İngiliz Ulusal İstatistik Ofisi anketi tarafından yapılan duyuruda %18'lik bir kesim temel gıdaları satın alamadığını söylerken %43'ü ise normale göre raflarda daha az gıda olduğunu ifade ediyor. İngiltere Ulaştırma Bakanı tarafından yapılan açıklamada sorunu çözmek için Avrupalı şoförlerin İngiltere'ye çalışma izinlerinde esneme yapılabileceğini de söylemiş durumda. Kardeş Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te dünya halklarının destan miraslarını muhafazayı amaçlayan 6. Dünya Halk Destanları Festivali gerçekleşiyor. Kırgızistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümüne ve Kırgız halkının tanınmış şairi ve manasçısı Togolok Moldo'ya ithaf edilen festival, Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanlığı ile Manas Cengiz Aytmatov Milli Akademisi ve Art Araba Derneği işbirliğinde yapılıyor.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Irak'ın başkenti Bağdat'taki temasların ardından Erbil'e geldi. Bakan Mehmet Muş, Erbil Uluslararası Havalimanı'nda Irak'ın ayrılıkçı bölgesi sözde Sanayi Bakanı Kemal Müslim tarafından karşılanmış durumda. İHH Vakfı'nın Afganistan'a yardım kampanyası devam ediyor. Kabil'deki iki hastaneye gıda yardımının ulaştırıldığı duyuruldu. İHH Afganistan sorumlusu Mücahit Kılıç, Cumhuriyet ve Rabia Belhi hastanelerine yapılan yardım hakkında bilgi vermiş durumda. Tunus'un güneyindeki Sfax kentinde çok sayıda kişi Cumhurbaşkanı Said'in yasama, yürütme ve yargı yetkisini elinde toplayan olağanüstü kararlarının iptali için gösteri düzenliyor. Kent merkezinde toplanan yaklaşık 200 kişi anayasaya dokunmak kırmızı çizgimizdir. Halk anayasanın yeniden işlerlik kazanmasını istiyor. Darbeye hayır, diktatörlüğe hayır, meşruiyetten geri adım atmak yok açıklamasında bulundu. Türk Hava Kuvvetlerimize bağlı akrobasi timi Solo Türk, 26. Uluslararası Malta Hava Şovu'nda gösteri uçuşu yaptı. Malta Adası'nda her yıl Eylül ayında düzenlenen Uluslararası Hava Şovu'nun bu yılki organizasyonuna bu yıl kuruluşunun 10. yılını kutlayan Türk Hava Kuvvetleri'nin F-16 muharip uçağıyla tek kişilik gösteri icra eden Solo Türk'te katılmış durumda. Irak Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada İsrail ile ilişki kurmaya yönelik her türlü girişimi reddediyoruz açıklamasında bulundu. Neden böyle bir açıklama yaptı derseniz, Irak'ta İsrail ile sözde normalleşme konferansı düzenlendi. Üstelik bunu Erbil'de bazı Arap aşiret mensupları düzenledi. Barış ve iyileşme adı altında gerçekleştirilen konferansta İsrail ile normalleşmek istedikleri açıklandı. Bağdat konferanstan dolayı Erbil yönetimine tepkide bulunuyor. İsrail ise Erbil konferansı hakkında açıklamada bulunarak Başbakan Naftali Bennett, Erbil'de bir grup Arap katılımcının İsrail ile normalleşme içerikli toplantısının İsrail ile barış konusunda halktan gelen çağrı olduğunu iddia ediyor. Gerçekten ilginç, özellikle Irak'ın Erbil bölgesinde Arapların bu tarz saçma sapan hamlelerde bulunması düşündürücü. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.